Seni benden yansızlar.
Vicdansızlar, sus da Leylan çalmasın.
Aziz Allah. Ya. Aha da öğlen olmuş işte arkadaşlar. Ya. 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 Ah, siz daha hala küfürdü bilmem neydi konuş. Bak öğlen olmuş. Günden bir gün daha gitmiş ömürden. Siz hala para derdinde bilmem ne derdindesiniz. Ömürden bir gün daha gitmiş arkadaşlar. Siz onun derdine düşün. Boş verin. <clears throat> Sağ olun arkadaşlar. Sağ olun. Götürün paraları. Bak hala Zeynep para derdinde. Para diye şeyini verecek. Elini. Para diye elini verecek baksana. Biz ömürden bir gün daha gitmiş diyoruz bak. O da diyor ki para diyor. Hala para diyor. Selam. Aleyküm selam Bahar Kerim. Yani. Neden çıktınız o zaman? <laughs> Nereye çıktık? Ha, paranın için mi çıktık oraya biz? Yapma ya.